Festivalimiz bakanlığımızın ilk kez düzenlemesine rağmen çok güzel geçti, muhteşemdi.
Vatandaşların ilgisini nasıl buluyorsunuz başkanım?
Tabii ki vatandaşlar bu kadar bunalımdan sonra artık pandemi, kriz, deprem derken şimdi vatandaşlarımız da 9 gün full eğlendiler.
Türkiye 81 ilinde var herhalde.
81 il var, yurt dışı çok. Yani şu an tüm otellerimiz %100 dolu geçiyor.
Balon festivali için geldik. Zaten hani yakın olduğu için burayı takip etmeye çalışıyoruz. Geçenlerde de Süheyl Behzat Uygur'un tiyatrosuna gelmiştik. Böyle günübirlik gelip gidebiliyoruz yakın olduğu için. Çok güzel filli balonu ve obrixli balonu çok merak ediyoruz çocuklarla birlikte, yeğenlerimle birlikte. Öyle.